sekizinci Sınıf İnkılap Tarihi Ders Kitabı Sayfa yüz iki Cevapları. Milli Eğitim Bakanlığı yayınlarına ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. sekizinci Sınıf İnkılap Tarihi Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Ders Kitabı Cevapları. Sayfa yüz iki. Mustafa Kemal, Savaşın komutanı İsmet Paşa'ya bir Nisan bin dokuz yüz yirmi bir tarihinde gönderdiği telgrafta Yunanlar karşısında elde edilen bu zaferin milli mücadelenin geleceği açısından ne derece önemli olduğunu şu sözleriyle dile getirmektedir. Bütün dünya tarihinde sizin İnönü Meydan Savaşlarında yüklendiğiniz görev kadar ağır bir görev yüklenmiş komutanlar pek azdı. Milletimizin bağımsızlığı ve varlığı, çok üstün yönetiminiz altında şerefle görevlerini yapan komuta ve silah arkadaşlarınızın duyarlılığına ve vatanseverliğine büyük güvenle dayanıyordu. Siz orada yalnız düşmanı değil, milletin makus, ters, talihini de yendiniz. Düşman çizmesi altındaki kara yazılı topraklarımızla birlikte bütün vatan bugün, en kıyıda köşede kalmış yerlerine kadar zaferinizi kutluyor. Düşmanın vatanımızda istila hırsı, azim ve vatanseverliğinizin yalçın kayalarına başını çarparak paramparça oldu. M. Kemal Atatürk, Nutuk, S. yedi yüz yetmiş altı, Mustafa Kemal'in İsmet Paşa'ya çektiği telgrafta, siz orada yalnız düşmanı değil, milletin makus, ters, talihini de yendiniz, sözünü milli mücadelenin geleceği açısından yorumlayınız. Cevap, çünkü Mustafa Kemal'e göre, düşman çizmesi altındaki kara yazılı topraklarımızla birlikte bütün vatan bugün, en kıyıda köşede kalmış yerlerine kadar zaferinizi kutlamaktadır. Düşmanın vatanımızda istila hırsı, azim ve vatanseverliğinizin yalçın kayalarına başını çarparak paramparça olmuştur. Bundan dolayı çok önemli görüyor bu durumu. sekizinci Sınıf Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları İnkılap Tarihi Ders Kitabı Sayfa yüz iki Cevabı ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.